İtfaiye ekiplerine desteğe gitmiş, dönerken hayatını kaybetmişti Şahin Akdemir. Yangında gösterdiği kahramanlıkla Eren Bülbül'e benzetilen kahramanımız dualarla son yolculuğuna uğurlandı.
Yangın hala devam ediyor. Biz su taşıyoruz. Halimiz bu. Yangın üstümüze üstümüze geliyor. Yangının şu an içindeyiz. Ellerimizde ayranlar, sular.
Marmaris'in ateşi Marmaris'e düşmedi. Ateş bana düştü.
Ateş bu kez düştüğü yeri değil tüm Türkiye'yi yaktı.
Kardeşimize haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz?
Ailesi gözyaşı dökmedi. Vakur duruşları tam da evlatlarına yakışır bir davranıştı.
Ben mutluyum bir yandan. Ailem de mutlu. Ağlamıyoruz yani resmen. Yok böyle bir şey. Dimdik duruyoruz.
İtfaiye ekiplerine su taşırken hayatını kaybeden Şahin Akdemir son yolculuğuna uğurlandı.
Sevilen, sayılan, yardımsever bir insan. Abi su ve ayran taşıyorum, yardım ediyorum diyordu.
yirmi beş yaşındaydı Şahin. Evliydi, bir çocuk babasıydı.
Yangın hala devam ediyor. Biz su taşıyoruz. Halimiz bu.
Marmaris'teki yangında itfaiye erlerine su ve ayran götürmeye gitmişti. Dönüş yolunda kaza yapmış, alevlerin arasında kalarak can vermişti.
Benim abim hep böyleydi ya. İnsanlara yardım etmeyi çok severdi. Geçen yangını da aynı şekilde yardım etti.
Ve cenazede yürek yakan bir detay daha ortaya çıktı. Şahin askerliğini Hakkari'de yapmış, askerdeyken teröristlerin saldırısından kurtulmayı başarmıştı.
Yüksekova'da mayın patlamasından dolayı kaza geçirmişti. Trafik kazası geçirdi iki bin on sekizde ve ona da direndi.
İtfaiye ekiplerine destek olmaya giderken kendisi de anlatmıştı Hakkari'de yaşadıklarını.
Ben bu vatan için varsam Hakkari'de de terörle savaştım. Burada da yangına da gereken müdahaleyi yaparım.
Şahin'in yangın bölgesinde kaydettiği videolar ölümünün ardından ortaya çıktı.
Olaydan yarım saat önce konuştum en son. Video bile zaten olaydan sonra geldi, yani interneti çekmemiş büyük bir ihtimal.
Cenaze törenine ailesi ve yakınlarının yanı sıra AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım'la Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da katıldı.
Şehit olmasından dolayı da onur ve gurur duyuyorum. Çünkü bir vatan için canını feda etmiştir.
Yıldırım acılı babaya sarıldı. Cenaze namazının ardından da tabuta omuz verdi. Akdemir memleketi Köyceğiz'de toprağa verildi.